Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle soru cevap çekiyoruz. Barbaros, Berkay. Evet. Başlayalım. Kimden başlayacağız?
Barbam alırlar.
<laughs> Kim soruyor? Taş kağıt makas Berkay.
Okuldan mı?
Ne?
Taş kağıt makas kim soruyor diye.
Bir oyun oynatmadınız be.
Gel. Taş kağıt makas. Sor. Sor. Sor Berkay.
Sevdiğin kız var mı?
O ne lan?
Ben bunun cevabını biliyorum.
Erkek sanki. Erkek sanki.
Ben bunun cevabını biliyorum.
Kimin? Bana mı sordun oğlum?
Evet, sana sordu Berkay.
Ne dedin?
Sevdiğin bir kız var mı?
Sana ne lan?
<laughs> Cevaplamak zorundasın.
Ya burada niye bal diye bir şey var?
Var, var, var.
Sapık.
<laughs> Birader aşık olmakla sapın ne alakası var?
Annem ne alakalı? Hadi sıra kimde?
Sende.
Hayır! Neden ben oluyormuşum? Taş kağıt makas!
Bir dakika durun ya.
Taş kağıt makas.
<laughs> Simay. Barbo
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas yapın.
Bir dakika oğlum ya.
Barbo sen sor. Sen bunu, senin bilmediğin şeyleri ben de bilmiyorum. Demek ki Simay'ın özel şeyleri.
Ya oğlum kafam karıştı. Kim kime soruyor?
Sen bana.
Simay'a soruyorsun. Bilmediğin şeyi sor.
Kaç tane erkekten hoşlanıyorsun?
Sıfır.
Sıfır diye sayım var lan.
Barbo senin soracağın soruya sokayım.
Evet var. Yok çünkü. Olmadığını biliyorsun Barbaros.
Hadi geldim.
Serkan soruya sokayım. Sıra Barbo'da.
Kime soracağım oğlum?
<laughs> Sor. Ay Berkay sen de ya. Hilebazlık yapma. Taş kağıt makas var gel. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Sor Berkay'a.
Hiç bir kere olsun bile sapık düşünceler düşündün mü?
Hayır.
Kesin. Kesin. Kesin.
Kesin.
Kesin. Ha, sen nereden biliyorsun?
TikTok hesabı varmış ve çok Yusuf'un videosunu atmış.
Ha?
Yusuf'un videosunu çekmiş, TikTok'a atmış.
Pepe'yi çıkarttı. Beyni dağıldı.
<laughs> Evet. İsmail'e.
Üf ya kaburgasına vurdum.
Ya Barbo bak o elini.
Benim hesabımı bilen birkaç kişi var bizim sınıfta.
Ya bana ne?
Eslem var. Şey Yiğit var. Yiğit de biliyor.
Ya Barbo zaten her vurduğunda ağzına sıçıyor.
Ondan sonra şey de biliyor. Musab biliyor. Tunan biliyor.
Ya, Şimdi sıra bana mı döndü?
Başka kim biliyordu?
Şimdi sıra bana mı geldi?
Evet ilk başta o vardı. Berkay taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
31.
Aa soruyorum. <coughs> Düşüneyim. <laughs> Ben böyle yapıyorum. Ya
Bir dakika kart götürün be ağlama be.
Aa flash oldu.
Ya benim videom geç şuraya.
Videonu al daha kaç.
Kaç dakika oldu lan? 3 dakika olmuş.
Çok
Bir kere bile olsa YouTube'a video attım mı?
Hayır.
Evet.
Başkalarının hesabına da olabiliyor.
<laughs> İşte
Enseye vurma artık. <laughs> Bak bana vurmayacaksın. Otur şuraya.
birader sen kimsin lan?
Otur şuraya. Sıra kimde, bende?
Görünüyor mu lan?
Kim?
Berbe otur şuraya, üstüne bir şey çıkmasın.
Sıra bende, kim soruyor?
Ha?
Ben de kim soruyor?
Ben soruyorum. Yeter kadar.
Hadi.
Ama taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Barbaros soruyor.
Bilmediğin şeyi sorma.
<laughs> Ben yokken birisiyle ilişki yaşadın mı?
Ya geri zekalı.
Hayır.
Sevdiğim yok diyor. Sen...
Birader belki ayrılmış. Birader belki ayrılmış. Belki aldatılmış.
Salak, ne alaka?
Bir alakası vardı, söyledim işte.
Hadi hadi hadi.
Sıra bende değil.
Hadi hadi.
Tamam neyse, bu kadar yeter. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Bay bay.